Spell double N. My eyes see your face, searching for a straight to.
Evet Sıla, günaydın. Hoş geldin. Bugün başlangıçtan başlamadık. İlk önce L parkımızla başlayacağız, tamam. Buradan devam ediyoruz. Burada da çalışma olduğu için ani freni başka yerde yaptıracağım. Buradan düz devam edelim. L parka direkt gidelim. Evet Sıla, ileride döner kavşaktan sola aşağı dönüş yapacağız L park için. Dönüşlere geldiğimizde mutlaka sinyalimizi veriyoruz. Vitesini bire düşürüyorsun, güzel. Şimdi acele etmeden yavaş yavaş dön. Yolları mutlaka kontrol et. Buraya da bakıyorsun. Sonra şu karşı yolu. Şu arkaya, beyaz aracın arkasına doğru yaklaş. Burada biraz bekleyelim. Evet Sıla. Şimdi en çok korktuğunuz parkura, yani L parka geldik. Tabii korkulacak kadar o kadar zor değil. Ayarları biliyorsun, tamam. Şimdi ilk önce burada yerdeki yazan numaraları nereye getirecektik?
Su fiskiyesi.
Evet, şuradaki bulunan siyah noktaya, oraya hizalıyoruz, tamam. Şimdi şu araç girdikten sonra sen şimdi yavaş yavaş ilerle.
Vitesimizi bire alıyoruz.
Tabii biri alıyorsun. Acele etmene gerek yok. Yavaş yavaş. Bekle, o çıkamadı. Şimdi böyle bir durum olursa da ileri geri sınırsız hakkınız var, tamam mı? Onu da kullanmayı unutmayın. Eğer öndeki dubalara böyle değecek gibi olursa aracı durdurup 1,5 direksiyonu düzeltiyoruz. Hafif geri aldıktan sonra tam sağ yapıp çıkıyorsun. Evet, şimdi ortalamayı güzel bir şekilde yap Sıla. İkinci parkura gidelim biz, ikinci yere. Sonra bu ortalamayı yaptıktan sonra solda bulunan 5.
5.
dubayı
Dubayı omzumuza hizalıyoruz.
güzel omzuna geldi. Şimdi direksiyon ne yapacaksın?
Tam sağ yapıyoruz.
Harika.
Sonra dörtlerimizi yakıp vitesi geri vitesi alıyoruz.
Güzel.
Şimdi yavaş yavaş.
Sonra aynalara bakarak yarım debriyajla yavaş yavaş gel. Araba hızlanırsa debriyajı ezerek, yani debriyaja basarak hızı biraz kesebilirsiniz. Hareket etmek istiyorsan da yine debriyajı yavaş yavaş bırakman lazım.
Güzel. Şimdi nereye kadar geleceksin Sıla?
Birinci duba aynamıza gel.
Evet. Tamam. Bu şekilde birinci duba ayna hizasına geldi. Şimdi direksiyon ne yapıyoruz?
Bir buçuk tur sola çeviriyoruz.
Güzel.
Sonra ikinci duba bileğimize gelene kadar
Evet. İkinci dubayı sol bileğimize geldiğinde durduruyorsun. Tamam. En fazla böyle ayna hizası. Tamam.
Tamam.
Şimdi.
Şimdi dörtlerimizi kapatıyoruz.
Evet.
Vitesimizi 1'e atıyoruz.
Güzel. Şimdi direksiyonu kırmadan ne yapacaksın?
Birinci dubaya kadar.
Evet. Birinci dubayı aynamız birazcık, yani bir karış kadar geçmen lazım. Yavaş yavaş. Eze eze. Tamam. Güzel.
Sola sinyal verip tam sağ yapıyoruz.
Harika. Yine önü kontrol ederek yavaş yavaş çıkalım. Ayarı güzel yaptıysak hiçbir yere değmeyiz. Böyle yavaş yavaş çık. Sonra burada araba düzeldi mi duruyorsun. Direksiyonunuzu 1,5 tur düzelttikten sonra yolu kontrol ediyoruz. Hocalarımız zaten araca burada binecek. Sinyalleri unutmuyorsunuz çıkarken. Güzel. Tamam Sıla. Şimdi hızlanıp vitesini hemen 2'ye al. Şimdi Sıla ileriden kavşaktan sola dönüş yapacaksın.
Sola sinyal.
Şimdi Sıla burada kavşaklarda ne yapıyorsun?
Vitesimizi düşürüyoruz önce.
Vitesini güzel 1'e aldın. Yarım debriyajla acele etmeden yolları kontrol ederek yavaş yavaş dön. Güzel. Önüne bir araç çıkarsa hızını biraz düşürüyorsun. Eğer vitesiniz yüksekteyse yine 2'ye alıyorsun. 2'den 1'e alıyorsun, tamam. Her zaman hız düştüğünde veya dönüşlere geldiğinizde hızı düşürdüğümüz için vitesi mutlaka 1'e düşürmen gerekiyor. Sonra hızlandıktan sonra da 2. Şimdi mesela önümüzde bir kasis var. Hızını biraz düşür. Güzel. Yavaşla. Öndeki araç da yavaş gidiyor. Hızını ona göre ayarla. Devam et. Evet Sıla, şimdi bizim paralel park yerimiz en sonda. Bu araçların hepsini geçip 7, 8 ve 9. parkurlar bize ait. Buraya geldiğinizde hemen sağ sinyalinizi veriyorsunuz. Sağa hemen yaklaşmaya başla. Ve yerdeki bulunan çizgiyi tam ortalayarak şu siyah olan dubalardan birini seçiyorsun. Şu 7'yi mesela yapalım. Bunu kelebek cama getiriyorsun önce.
Bir de ayar yapacağınız noktaya mutlaka bakın. Tamam mı?
Tamam.
Güzel.
Şimdi tam sağ kırıyoruz.
Evet.
Dörtlerimizi yakıyoruz. Arabayı geri alıyoruz.
Güzel. Şimdi hangi aynaya bakacağız?
Şimdi bu aynadan 3. dubanın dibini görene kadar geri geleceğiz.
Evet. Güzel. Yavaş yavaş gel. Yine o üçüncü dubayı siyaha boyadık. Kaldırıma yakın olan duba. Onun tamamını gördüğünüzde durduruyorsunuz. Fazla geçmeyin. Gördün. Ondan sonra
1,5 tur sola çeviriyoruz.
güzel.
Şimdi şurada birinci dubayı aynamızdan kaybedeceğiz.
Evet. İlk ayarlamış olduğumuz dubayı burada kaybolduğu an, yani göremediğiniz anda aracı durduruyorsunuz. Şu duba.
Şimdi tam sola kırıyoruz.
Tam sola kırdın. Şimdi hocadan şunu istiyorsunuz. Aşağı indirmesini aynayı. Yani tekerleri görün, kaldırımı görün, tamam. Şimdi araba düz olana kadar içeriye giriyoruz. Paralel oldu mu arabayı durduruyoruz. Gayet güzel.
Gelin biraz.
Tabii tam düz olsun arabamız. Tamam. Güzel.
Şimdi dörtleri kapatıyoruz.
Evet.
Sola sinyal verip vitesimizi bir atıyoruz.
Evet. Şimdi burada çıkarken de şu ilk dubayı ne yapacaksınız? Biraz arabanın önü geçin.
Bir karış geçeceğiz.
Aynen biraz geçince durduracaksın. Tabii bunu yola bakarak yapın. Tamam, geçtik. Şimdi direksiyonunuzu 1,5 tur düzeltiyorsunuz. Sonra kafanı çevirerek omuz üzerinden yolu kontrol et. Araç yoksa çık. Çıktıktan sonra sağ şerit boşsa sağ şeride hemen girelim. Yavaşla. Evet, güzel. Devam et. Evet Sıla, şimdi eğimli yolda kalkış parkurumuza gidiyoruz. İleride sağda. Orada duracağız. Aracı geri kaçırmadan ve stop etmeden kalkış yapmanı isteyecekler. Güzel, sinyalini verdin. Aynanı kontrol ettin. Sağa yavaş yavaş gel. Evet. Burada bir duralım Sıla. Şunlar bir gitsinler.
Evet Sıla. Şimdi eğimli yoldasın. Aracımız mutlaka kaçta olması gerekiyor?
Bir.
1'de. Şimdi burada biraz kavrama yapıyoruz. Yani debriyajı titreme noktasına getiriyorsunuz. Orada tutuyorsun, tamam.
Sol sinyal.
Sola sinyalini veriyorsun. Şimdi titremeye getir. Ve debriyajı kesinlikle bırakmayın titrediği noktada. Ne ileri basın ne çekin. Sonra hafif gaz, güzel. Tutmaya devam 5-6 saniye. Ondan sonra çıkıyorsun. Harika. Şimdi sola geç Sıla, karşıya. Evet, şimdi buradan karşıya geçiş yapacağız. Yine her videolarımızda söylediğimiz gibi bu yol biraz riskli bir tehlikeli yol. Geçerken karşıya her iki tarafı da kontrol et. Araç varsa mutlaka bekle. Evet. Bunlar geçtikten sonra sen de devam et. Burada yine hafif bir kavrama yapıyorsunuz. Burası biraz eğimli. Devam et Sıla şimdi, güzel. Gaz ver birazcık. Evet, şimdi hızlanarak vitesini hemen 2'ye al. Güzel. Şimdi ilerideki kavşaktan Sıla sola U yapacağız ve 25 metre alanına geçeceğiz. Güzel. Vitesini düşürüyorsun. Sinyalini vermiştin zaten. Yine dediğim gibi 1'e aldığınızda kesinlikle debriyajı hemen bırakmayın. Önce yarım, sonra hafif gaz vererek tamamını bırakabilirsiniz. Yoksa diğer türlü araba stop etmez ama arabayı sarsarsın. Tamam mı Sıla? Şimdi buradan geriye dön ve döndükten sonra sağa doğru toparlamaya başla direksiyonunu. Şu ilerideki araçların arkasına geçelim. Buraya geldiğinizde de 25 metreye şu yerdeki şerit çizgisini ortalıyorsunuz. Evet, şimdi bu aracın arkasında bekleyeceğiz biraz. Evet arkadaşlar, burada da 25 metrede sarı çizginin dışından gidiyoruz ve çapraz sarı çizgiye geldiğinizde aracı içeri alarak düzeltiyoruz ve 25 metre çizgilerin dışına çıkmayacak şekilde geri geliyoruz. Buradaki mantık da geri gelirken Sıla, araba sağa geliyorsa direksiyonu hafif sola, sola gidiyorsa hafif sağa yapıp hemen düzeltiyorsun. Tamam, şimdi ileri şu sarı çapraz çizgiye doğru devam et. Girerken mutlaka sinyalleriniz sağda olsun. Evet, çizgiye yaklaştığında girmeye başla içeri. Kaldırımı biraz aracın sağ burnu kaybettiğinde hemen toparlıyorsunuz. Araba düzeldi mi durdurup direksiyonda düzeltiyorsun. Güzel. Yine geri giderken her zaman olduğu gibi dörtlüyü açtık. Geri vitesimizi aldık. Şimdi aynalara bakarak yavaş yavaş Sıla düz bir şekilde geri gel.
Yine burada biraz onu da hatırlatalım. Biraz eğim olduğu için önce kavrama hafif. Ondan sonra freni bırakarak yavaş yavaş aynalara bakarak her iki aynayı da kontrol edin. Böyle gel Sıla, güzel. Hocalarımız size zaten tamam yeterli diyecektir ama arkada duba var. O dubaya kadar çizgiyi geçmeyecek şekilde geri geliyorsun. Gel Sıla, biraz daha gel çizgiye kadar. Tamam, yeterli. Yani mesafe bu kadar kısa zaten. Çıkarken de evet, güzel.
Sola sinyal verip vitesimizi bırakıp
Dörtlümüzü kapattık. Sol sinyalini verdi Sıla ve aynayı kontrol ederek yavaş yavaş çapraz çıkıyoruz. Önünüz boş olursa, araç olmazsa düz de gidebilirsiniz ama yine sol sinyal açık olacak. Düz gitsen bile, tamam. Şimdi ileriden sağa dönüş yapacağız Sıla. Burası rampa aşağı dönüş olduğu için hemen vitesini 2'ye al. Burası 2 ile kaldır. Ayağın debriyaj frende olsun. Yolu kontrol ederek en sağ şeride gireceğiz. Sinyalin de açık olsun Sıla, güzel. Yolu kontrol et. En sağ şeride gir yavaş yavaş. Ayağınız frende olsun. Güzel. Sağdan devam et önce. Sonra solu kontrol et. Sol müsaitse orta şeride geç. Evet, buradan devam et ve debriyajı yavaş yavaş bırakıyorsun. Evet Sıla, şimdi ani fren yapacağız. Sağ sinyalini ver, sağa yaklaş. Hızını 30'a ayarlıyorsun. Ben sana dur dediğim anda, tamam mı? Zaten biliyorsun ne yapman gerektiğini. Evet, hızını 30'a ayarla. Şimdi. Güzel, aferin. Şimdi burada da dikkat etmemiz gereken senin yaptığın gibi her durduğunuzda geri alıyorsun. Sol sinyal vererek ayna kontrolünü et ve yavaş yavaş çık. Evet, düz devam et.
yemek gitti.
Evet Sıla, tebrik ediyorum. Parkurları bitirdik güzel bir şekilde. Şimdi ilk başta yapacak olduğumuz bu kaput ve bagaj, bir de iç tanıtımı vardı biliyorsun. Onu biz bu sefer en sona bıraktık. Şimdi onları yapacağız. Şurada duralım sağda. Önce araçtan inmeden içeriği bir tanıtalım. Aracımızın hız göstergesi hangisiydi?
Bu.
Hemen ortada bulunan. Devir saati, yakıt, o da en sağda.
Başta.
Güzel. Sinyal kolumuz hangisi?
Bu.
Yukarı kaldırdığımızda hangi yöne sinyal?
Yukarı kaldırdığımızda sağ, aşağı indirdiğimizde sol.
Aşağı indirdiğimizde sol. Güzel. Peki farları nasıl açıyoruz?
İlk kere çevirdiğimizde kısa,
Evet. Uzun.
aşağı ittiğimizde uzun.
Aşağı uzun. Selektör yap.
İlk kere yaptım.
Güzel. Şimdi kapatalım. Peki dörtlü flaşörümüz nerede?
Burada.
Aynen. Arka cam rezistans ısıtıcımız güzel. Klima düğmemiz harika. Aracımız kaç vites?
6 vites, 5 ileri, bir geri.
Güzel. Kaç ayna var araçta?
2, 3 ayna var. 2 dışarıda.
Bir de içeride. İç aydınlatmamız nerede?
O da hemen orada. Peki kaç frenimiz var?
İki frenimiz. Bir el freni, bir ayak.
Bir el bir de ayak. Güzel. Bizim aracımızda korna nerede?
Burada.
O da hemen sinyalin ucunda. Güzel. Evet Sıla, şimdi kaputu açacağız. Aşağı inelim. Kaputu açma yerini göster.
Bu.
Evet, hemen oradaki mandal. Güzel. Şimdi bir de önde mandalımız var. O da hemen orada. Güzel. Şimdi Sıla, aracımızın aküsü, sigorta kutusu, hava filtresi. Hava filtresi de hemen, evet, güzel. Hidrolik yağ. Güzel. Motor yağ kapağı ve yağ çubuğu. Motor. Motor soğutma suyu. Cam silecek suyu. Evet. Motora yakın olan motor suyu. Cama yakın olan da cam suyu. Bir de neyimiz var önde? Radyatörümüz var. Tamam. Güzel. Kapatalım. Şimdi bagajı açacağız. Gel bakalım. Evet. Şimdi şu halflex'imizi kaldırıyoruz. Stepme. Yedek lastiğimiz o. Bijon anahtarı. Krikomuz. Hemen o siyah olan güzel. Reflektörümüz burada. Yangın tüpümüz. Bir de ilk yardım çantamız var, değil mi?
Evet.
Kriko neye işe yarıyordu? Aracımızı kaldırmaya, bijon anahtarı lastiklerin vidalarına bijon diyoruz. Onları sökmeye. Reflektör de kaza veya arıza anında şehir içinde 30, şehir arasında 150 metre mesafeye koyuyoruz. Bunları yaptıktan sonra da hocalarımız sizlere söylemiyorlar bunu. Lastiklerin dördünü de ayakla veya gözle kontrolünü sağlıyorsun. Tamam. Sonra araca geçiyorsun. Evet Sıla, tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Spell, double, pain. My eyes see your face, searching for a straight to.